Fikrim var. Nick'e bir şaka yapacağım. Şuraya baksana Nick. Ha, harika. Şimdi sakızları alıyoruz ve takis cipsleriyle değiştiriyoruz. Ha, tamamdır. Çok benziyor. Değişimi anlamayacak bile. Tamamdır. Tepkisine bakmak ilginç olacak. Kristen, orada hiçbir şey yok. Neyse, ben jelibonlarımı yiyeceğim. Tadına bakalım. Hepsini bir kere de yiyeceğim. Baksana Kristi, şimdi tüm jelibonları bir kere de yiyeceğim. <laughs> Çok lezzetli olacak. Oh, hayır. Jelibonlarım neden bu kadar acı oldu? Ağzım yanıyor. Ah, hayır. Bu artık komik değil. Nick'i söndürmem gerekiyor. Seni kurtaracağım dostum. Bekle. Tamamdır, yangın söndürücüyü getirdim ama nasıl kullanacağını bilmiyorum. Ha, tamamdır, buraya basacağım. Hadi kesin Nick değişti buraya. Ah, tamam. Söndürdüm sanırım. Teşekkür etmeyebilirsin. Bu kadar strese sonra sakızları yiyeceğim. Hey. Of ya, tamam.